Evet şu anda Çita'dayız. Ee, Extrability Business Festivali'nde e, tercümanımız Elvira ile beraberiz. Elvira merhaba kendini tanıtır mısın?
Merhabalar. Adım Elvira. Aslen Omskluyum. Rusya, Sibirya bölgesi, Omsk şehri. Çita'da 4 senedir yaşıyorum ve burada çalışıyorum.
Evet Elvira, e, Türkiye ile ilgili düşüncelerini alabilir miyiz? Türkiye'yi seviyor musun?
Tabii ki kalbimde Türkiye'nin yeri ayrıdır ama Trabzon bölgesi zaten ayrıdır.
Ha, Trabzon'u biliyorsun yani.
Kalp, tabii ki bilmez miyim? Trabzon'u severim ama hiç gitmedim. Çok merak ettiğim bölgedir. Aa, Ayrıca Trabzonspor taraftarıyım ben.
Evet. <laughs> Öyle mi ya? Çok güzel.
Evet.
Evet şu anda arka fonda da Volkan Konak'ı dinliyorsunuz. Bu da Elvira'nın çaldığı bir şarkı.
Evet, çal- bir parça açtırdık. Şu an e, öğrenci, okul öğrencilerin düzenlediği restoranda, lokantada oturuyoruz. E, Sofra kurmuşuz, çay içiyoruz. Rica ettik, bizi kırmadılar. Volkan Konak'ın parçasını açtılar bize, dinliyoruz. Trabzon esintileri.
Evet. Şimdi sen bana tut.
Evet, başkanım nasılsınız?
Evet. Evet Elvira teşekkür ediyorum. Evet şu anda çok güzel.
Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk yorucuydu. Daha 3 saat önce geldik ve şu anda etkinlikteyiz. Evet arkadaşlar şu anda bir okuldayız. Extrability Festival, Business Festival kapsamında. Buradaki öğrenciler e, değişik uygulamalar yapıyorlar. Değişik alanlarda yeteneklerini sergiliyorlar. Biz de restorandayız. Şu anda engelli öğrencilerimizin e, ve diğer öğrencilerle birlikte yaptıkları çalışmalardan restoran workshop'undayız. Çok güzel yemekler yaptılar. Yemekleri yedik. Gerçekten harika. Biz onlara puan vereceğiz.
Paramızı ödedik, paramızı ödedik.
Paramızı ödedik değil mi? Evet.
Evet, bize girişte bir e, evet var göstereyim.
Festival özel özel para bastı. O paradan var mı Elvira bir tane? Bir tane göster kameraya.
Bir tane değil daha çok paramız var. Daha <laughs> geçeceğiz. Gösteriyorum kamera kamerayı.
Evet bu da festival parası.
Evet.
Ee, bunlarla hesabı ödüyoruz.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz Elvira sana. İnşallah yeni videolar çekeriz yine beraber.
Ben size teşekkür ederim. İlk günümüz bugün inşallah çok verimli bir çalışmaya katılmış oluruz.
İnşallah.
Güzel yeni başlangıçlara vesile olur bu bugünkü başlangıçlar.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz Elvira.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Şimdi kapatayım mı? Kapatıyorum.